Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. on bir on yedi Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta enerji gezegenimiz Mars burç değiştirecek. on iki Mayıs'ta Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. Mars yirmi dört Haziran'a kadar İkizler burcunda ilerleyecek. Bu dönem içerisinde sizin on ikinci evinizde olacak. Ee, biraz enerji düşüklüğü hissedebilirsiniz ve zaman zaman burada Mars'ın enerjisini kontrol etmenizde zorlaşabilir. Özellikle altıncı ve on ikinci evlerinizi etkileyeceği için hem psikolojik hem bedensel sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sinirsel olarak biraz e, burada problem yaratabilir, stres yaratabilir. İş hayatınızda e, bazı gizli düşmanlıklar olabilir, söz konusu olabilir. E, sakarlık ve kaza gibi durumlarla daha fazla karşılaşma e, durumu söz konusu olabilir. Bu nedenle yirmi dört Haziran'a kadar Mars'ın açılarını biraz takip etmeniz gerekiyor. Özellikle e, zararlı ve stresli açılarda daha temkinli olmanız gerekiyor. Bunu haftalık ve günlük videolarımızdan takip edebilirsiniz. Bu hafta Mars'ın Satürn'le yapacağı sert açı ayın on beşinde etkili olacak. Ee, İkizler Burcu'ndaki Mars, Yay burcundaki Satürn karşı açısında olacağı için özellikle ayın on beşinde on altısında e, biraz daha siz de dikkatli olmalısınız sevgili yengeçler. Evet, haftanın ilk günü Ay Kova burcunda olacak. Para konularına yönelebilirsiniz. Bunlar herhangi bir banka işlemi olabilir, fatura ödemesi olabilir, para hesapları olabilir. Konsantrasyonunuz biraz parayla ilgili konulara yönlenecek haftanın ilk günü. Ayın on ikisinde Ay Balık burcuna geçince daha eğlenceli konular gündeme gelebilir. Özellikle seyahatler, seyahatlerle ilgili yapacağınız organizasyonlar, yabancı kültürler, bunlar günlük hayatınızda yer alabilir. Ayın on dördünde Ay Koç burcuna geçince özellikle hafta ortasından itibaren siz de kariyerinizle ilgili konulara yönleneceksiniz. Görev ve sorumluluklar ön planda olabilir. Hafta sonu Ay Boğa burcunda olacak. Cumartesi ve pazar günü Ay Boğa burcundayken arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, yakınlarınızla güzel, keyifli faaliyetler yapmak için oldukça olumlu enerjiler gündemde olacak. Burcunuzda bulunan Venüs'ün Balık burcundaki Neptün'le yapacağı çok güzel bir üçgen açı da var. Bu keyifli, romantik, eğlenceli bazı seyahat imkanlarını da karşınıza çıkarabilir sevgili yengeçler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz